Hadi birlikte Fransızca ona kadar saymayı öğrenelim. Sıfırla başlayalım. sıfır, zéro, zéro, bir, un. Nazal bir sesimiz var. An veya en demiyorum. Yani n'yi duymuyoruz. Burundan geldiği için nazal ses deniyor. Un sesi. iki, deux. Bu basit zaten, zorlanacağınızı düşünmüyorum. üç, trois. Trois diyormuşum gibi düşünün ama tabii ki R değil oradaki R sesi olduğu için trois diyoruz. dörtte devam edelim. dört, quatre. Quatre demiyorum bu arada. Burada bazen kafa karışıklığı olabiliyor. Sona doğru bir nefes verdiğimiz için böyle I ile Ö arası bir ses çıkıyor. Quatre. Bu şekilde. beş de bazen zorlayabiliyor öğrencileri. Cinq. Yine nazal bir sesimiz var çünkü orada. Cinq şeklinde söylüyoruz. altının telaffuzu basit. Six. Ama bu sefer de X'i S gibi telaffuz ediyoruz. Ona dikkat edelim. yedi, sept. Oradaki P'yi hiç duymayacağız. Sept şeklinde. sekiz, huit. Huit. Fransızca'da H hiçbir şekilde telaffuz edilmiyor. O yüzden de H yokmuş gibi düşünün. Huit diyoruz. dokuz, neuf. Neuf. on, dix. Dix. Yine aynı şekilde X, S gibi okundu. Dix. Evet, şimdi baştan bir sayalım birlikte. zéro, un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix. Evet, artık ona kadar saymayı öğrendik. Eğer diğer sayıların Fransızcalarını merak ediyorsanız da hazırlamış olduğum YouTube videosunu izleyebilirsiniz.